Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine Tunus işi bir çalışma yaptım. Modelimiz çok kolay. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Birçok yerde modeli değerlendirebilirsiniz. Hem yine düzgün bir örnek hem de kolay bir örnek arkadaşlar. Şöyle arka yüzü de yine bu şekilde. Kıyılarımız düzgün. Etek ucuna lastik olarak ters örgü yapabilirsiniz ya da farklı bir tunus işi lastik yapabilirsiniz. Yapımında anti peeling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım. Orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar ve buna uygun olarak da 3,5 numaralı tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Çok sık olmayan zincirler çekiyorum. 3 ilmek üzerine örneğimiz kuruluyor arkadaşlar. Ona göre birer tane de kenar ilmeği olacak şekilde ilmek topluyoruz. Şöyle bu kadar yeterli sanırım. Bir tane kenar ilmeğim, sonrasında 1, 2, şöyle 3 tane bir örnek için. Tekrar 1, 2, 3 tane bir örnek için. Yine 3 tane bir örnek için. Bu şekilde 3, 3, 3 ve 2 olarak ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle kenar ilmeğim 3, 3, 3, 3 ve yine kenar ilmeğim. Şimdi geriye alıyorum ilmeklerimi. Hemen bundan sonraki sırada modelin yapımına başlıyoruz. Şiş örgüsündeki ajurlu örnekler gibi oldu arkadaşlar. Zaten ben bunu şiş örgüsünden çevirdim. Biraz üzerinde değişiklik yaparak sonuç böyle oldu. Şimdi kenar ilmeğimiz tığımızdaki sıradaki iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğimizin şu arasındaki boşluk var, bakın oradan batıyorum, ilmeği çıkarıyorum. İlk çıkardığınızda bunun uzunluğu fark etmez arkadaşlar. Şu ikisini yakaladıktan sonra bunu biraz çekebilirsiniz. Bakın iki ilmeği ikisini birlikte şöyle örüyorum.
Sonrasında öndeki ilmeğimizi tekrar tığıma alıyorum ve sıradaki ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyorum. Bakın 3 ilmek üzerine bir örnek yaptık. Tekrar 2 ilmeğin arasındaki boşluktan batıyorum. Uzatıp şu iki ilmeği yakaladıktan sonra hafif çekiyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği tekrar tığıma alıyorum. Sıradaki ilmekle birlikte örüyorum. Yine 2 ilmek atlıyorum. 2 ilmeği tığıma alıp bunu biraz çektikten sonra öndeki ilmeği tekrar tığıma alıp sıradaki ilmekle birlikte örüyorum. En son 3 ilmeğimize de yine aynı şekilde ikisini bir ördüm ve tekrar tığıma alıp öndeki ilmeği sıradaki ilmekle birlikte örüp kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın ilk sıramız bu şekilde. Dediğim gibi bütün sıraları örneğimizin aynı arkadaşlar. Şimdi ilmekleri geriye topluyorum. Teker teker topluyoruz. Herhangi bir artma olmadı ilmek sayımızda. Şimdi bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynını yaparak devam ediyoruz. Bakın tığımızdaki kenar ilmeğim. Hemen şu bir iki ilmeği atlayıp aradan ilmeği çıkarıyorum. Sonrasında iki ilmeği tığıma takıyorum. Bundan sonrası daha kolay arkadaşlar. Bu ilmekler gevşedi çünkü. Yine ikisini bir çıkardıktan sonra öndekini tekrar tığıma takıp sıradaki ilmekle örüyorum. 2 atlayıp ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki ilmeği tığıma alıp örüyorum. Öndeki ilmekle sıradaki ilmeği birlikte kesiyorum. Modelimiz oluşmaya başladı bile. Bundan dediğim gibi birçok yerde faydalanabilirsiniz. Ajurlu bir yelek yapabilirsiniz mesela arkadaşlar. Patik için delikli olduğundan uygun olmaz sanırım.
En son yine iki ilmeğimi birlikte aldıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde örgümüz devam ediyor arkadaşlar. Zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.